Dream I know, deep are my feelings for you.
Merhabalar. En son attığım mutfak düzeni videosunda, en son attığım mutfak düzeni videosundan sonra gelen mesajlarda günlük vloglar da istenmiş. Ben burayı zaten sadece bir yemek kanalı olarak açmamıştım. Alışverişlerimi de gösteriyordum. Artık ara ara günlük vloglar ve aynı zamanda da tariflerimi paylaşacağım. Şimdi sizlere her gün yaptığım rutinleri göstermiş olacağım. Kahvaltımı yaptım. Daha sonra günlük yaptım temizliğimi bitirdim. Mutfak halımı yıkamaya vermiştim. O yüzden mutfak halım şu anda yok. Böyle mutfak halısı olmadan silip süpürmek çok daha rahat oluyor. Hadi şimdi kahvemizi yapalım. Bugün farklı olarak çikolatalı Türk kahvesinden yapacağım. Bim'den almıştım bunu.
Ben şöyle gün içinde ya böyle nakış yapıyorum ya da alıp kitap okuyorum. Çünkü yani artık sürekli evin içinde olduğumuz için yapacak hiçbir şey bulunmuyor. Yemek, temizlik nereye kadar? Yani günlük temizliği falan bitirdikten sonra zaten neredeyse bütün işler bitmiş oluyor. O yüzden şöyle küçük bir tane mutfak havlusu aldım. Onu işliyorum. Yani nakış yapmayı önceden bilmiyordum. Bu şekilde kanaviçe yapmayı. Bir de arkadaşlarım da yapıyor. Onlardan da görerek başladım. Bir tane küçük bir kasnakta yapmıştım. O şimdi duvara asılmayı bekliyor. O sadece böyle işte süs olarak dursun diye yapılan bir şeydi. Şimdi bunu da böyle mutfakta kullanmak için. Bilmiyorum bu kadar emek verip kullanabilir miyim onu da bilmiyorum ama. Şimdi ben hem bunu yavaş yavaş işleyeyim. Hem de aynı zamanda dizimi izliyorum. Vikingleri. Netflix'ten işte gün içerisinde diziler takip ediyorum. Televizyonda genelde bir şey bulamıyorum. Yani şimdilerde Survivor başladı. Şimdi artık akşamları onu izleyeceğiz. Ama gündüz izleyecek pek bir şey bulamıyorum. Hem nakışımı yapayım, hem dizimi izleyeyim. Bir taraftan da kahvemi içeyim. Siz de bunları hızlandırılmış bir şekilde görün. Bunu işlemesi o O kadar zevkli ki yani böyle bütün sinirinizi, stresinizi alır. Bir de çok basit, çapraz çapraz gidiyorsun. Tekrar geri dönüyorsun. Başka da hiçbir şey yok. Sadece sayman gerekiyor, bu kadar. Hiç anlamadan akşam oldu bile. Saat dört olmuş. Şimdi ben akşam yemeği hazırlıklarıma başlayacağım. Saat beş, beş buçuk gibi eşim geldiği için dörtte yapmaya başlıyorum. Şimdi bu akşam körili tavuk yapacağım. Yanına da biraz pirinç pilavı. Bir de şöyle tel şehriyeli bir çorba yaparım. Şöyle tavuğumu çıkarmıştım. Bir tane göğüs var. Bu bize yeterli oluyor bir göğüs. İşe başlamadan önce şuradan çöpümü çıkartıyorum. Şuraya da bulaşıklığımı koyacağım. Yani yemek yaparken bunların burada olmasını istiyorum. Çünkü bazı hemen hızlı bir şekilde yıkayıp koyuyorum. E, çöpüm de sürekli yanımda olması lazım. Ben yemek yaptıktan sonra bütün hepsini tekrar yerlerine koyuyorum. Tezgah üstü boş dursun diye. Şimdi yapmaya başlamadan önce ilk önce pirinci koyalım suya. Şöyle yarım bardak gibi. Birkaç defa yıkayacağım. Daha sonra suda bırakacağım. Şimdi bu burada dursun. Şuradan tel şehriyemi alıyorum. Şimdi çok basit bir çorba yapacağım. Çorbamın yapımına başlayacağım. Ocağın altını açtım. İçerisine biraz sıvı yağ alacağım. Şöyle yaklaşık bir yemek kaşığı kadar un. Şimdi bunu kavuracağım biraz. Şöyle bir su bardağı su ekliyorum. Şimdi içine göz kararı tel şehriye atacağım. Ya bunun bir ölçüsü yok. Yani ben iki kişilik yapıyorum. Bu bize iki gün gidiyor. Şimdi tuzunu atacağım. Biraz da nane. Çorbam oldu. Şimdi bunu kapatıyorum. Bunu kenara alacağım. Şimdi tavuklarımı yapmaya başlayabilirim. Çorbam oldu. Şimdi tavuğumu doğrayacağım.
Tavuklarımı doğradım. Şimdi wok tavamı alıyorum. Altını açacağım. Tereyağı koyacağım. Yaklaşık iki yemek kaşığı kadar bir tereyağı koydum. Tereyağım eridi. Tavuklarımı ekliyorum. Bunları güzelce pişireceğim bu şekilde. Zaten tavuk çok çabuk pişen bir şey. İçine bir diş kadar bir sarımsak doğrayacağım. Şimdi tavuklarım bayağı güzel kızardı. İçine yarım paket kadar bir krema ekliyorum. Mis gibi koktu. Krema yerine süt de ekleyebilirsiniz. Ben hani tavuklar biraz daha yumuşasın diye koyuyorum kremayı. Şimdi bu şekilde biraz pişecekler. Kremayı da tavuklar kremayı güzelce içine çekecek. Ben böyle bir taraftan yaparken bir taraftan topluyorum. Dağınık durmasını, böyle bulaşığın lavabonun içinde birikmesini hiç sevmiyorum. Hemen sıcak su zaten hazır hemen. Şimdi çekmeye başladı. Ben baharatlarını atayım. Şöyle biraz tuz atacağım. Çok az karabiber ve körisini ekleyeceğim. Bunu da göz kararı atıyorum. Siz yaparken işte bir tatlı kaşığı kadar atın. Şimdi yapacağınız miktara bağlı. Benim yaptığım miktara göre bu yeterli geliyor bu kadar atmam. Ben neredeyse bir yemek kaşığı kadar atmış oluyorum. Çok çok az da yeni bahar. Yeni bahar etlere ve tavuklara çok yakışıyor. Şöyle bir beş dakika kadar pişsin. Sulu kalsın istiyorum. Hani iyice çekip de kuru kalmasınlar.
Körili tavuğum hazır. Şimdi pirinç pilavımı da yapayım, işim bitsin. Şu suyu, pirinçlerin suyunu süzüyorum. Tereyağı koydum. Bir yemek kaşığı kadar. Pirincimi ekliyorum. Pirincim kavruldu. Sıcak suyumu ekliyorum. Biraz mısır ekleyeceğim. Bugün canım mısır yapmak istedi. Şöyle bir karıştıracağım. Şimdi kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum onu. Şimdi diğer yandan da sofrayı hazırlamaya başlayayım. Ekmek koymuyorum. Pilav olduğu için yanında ekmek tüketmiyorum. Anneciğimin yapıp da gönderdiği turşudan çıkardım biraz. Şimdi bu burada pişsin. Biz de yan tarafta çok az turşu kavuralım. Bunu mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yani böyle hani direkt çıkartıp yıkayıp koymaktansa böyle çok az yağda bunu biraz çevirirseniz çok çok lezzetli oluyor. Çok az sıvı yağ. Turşularımı yıkadım. Mesela kavurmadan önce biraz domates suyu da koyabilirsiniz. Öyle de çok güzel olur. Ben şimdi bu akşam sadece böyle sade bir şekilde kavuracağım. Ya kavuruyoruz ama hani böyle çok değil. Cızırdamaya başlayacak. Sonra bitireceğiz. Yani böyle çok hani Karadenizlilerin yaptığı gibi saatlerce kavurarak yapılan bir şey değil. Pilavım oldu, onu kaldırdım. Eğer siz de turşularınızı benim gibi yapıyorsanız bana bunu yorumlarda belirtin. Oldu. Şimdi kapatayım altını. İyi, hadi akşam yemeği pastamız bitti. Şimdi oturup eşim gelene kadar Zuhal Topal'ı izleyebilirim.
Canlar, biz şimdi yemeğimizi yedik. Bulaşıklarımı da topladım, makineyi çalıştırdım. Şimdi eşim gelirken sütlü baklava almış. Normalde bizim evden tatlı hiçbir şekilde eksik olmuyor. Yani ben sürekli tatlı yapıyorum. Böyle akşamları otururken yemek için. Ama bugün birazcık üşengeçliğime geldi. Yapmadım. O yüzden eşim de gelirken baklava almış.
Bu pandemiden önce işte çat kapı gelen arkadaşlarım hemen kahvenin yanına tatlıyı çıkartırdım. Sürekli derdiler. Sürekli derdiler işte sen sana ne zaman gelsek senin hep tatlın var. Çünkü eşim, eşim çok seviyor tatlıyı. Böyle akşam otururken çayın kahvenin yanına mutlaka bir şeyler istiyor. Ama bu sütlü baklava diğer baklavalara göre çok daha hafif. Mutlaka bunu da deneyeceğim. Eğer isterseniz bu sütlü baklavayı birlikte deneyebiliriz. Bana fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Tabii ki sunum olması gerekiyor. Böyle küçük boylu olursanız her yere uzanmak zorunda kalıyorsunuz. Şimdi eşimle ikimiz de yaparken ben şekerlerini de atıp karıştırıp böyle götürüyorum. Benimki biraz şekerli içiyor. Biraz hazırcılık yani. Gelirken papatya getirmiş eşim. Küçücükler. Bu karantina döneminde benim bir günüm bu şekilde geçiyor. Şimdi bulaşık makinem bitti. Onu da yerine yerleştireceğim. Sürekli evin içinde rutin işlerde. Peki bu karantina döneminde sizlerin bir gününüz nasıl geçiyor? Bana bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bundan sonra haftada bir gün, yani sadece pazar günleri haftalık vlog olarak atacağım. Ama tariflerimi gene bir gün arayla sizlere sunacağım.
Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.